Aldığınız maaş ne kadar?
Ee, işe başladığımdan beri Los Santos Polis Departmanı'nda hiçbir şekilde bir maaş almadım daha ve bundan ayrıca şikayetçiyim.
<laughs> Buradan devlete sesleniyoruz.
Evet, buradan devlete sesleniyorum. Maaşımı istiyorum yani ne kadarsa.
Ee, merhaba, hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Merhabalar, ben Los Santos Polis Departmanı'ndan Officer Requ.
Ee, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, nerede olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Aslen Kanada Torontoluyum. Annem Rus, babam Kanadalı.
Ee, peki kaç yaşındasınız?
Yaşım yirmi altı.
Bizim birkaç tane sorumuz olacak. Onları e, soracağım.
Evet.
O, ortalama günde kaç ihbar geliyor?
Ortalama günde şahsen on beş yirmi tane ihbar geliyor.
Peki gelen ihbarlar sahte çıkıyor mu?
Şöyle sahte çıkıyor. Genellikle araç hırsızlıkları oluyor. İşte bunların e, konumuna gittiğimizde hani araçları veya kişileri bulamıyoruz. Onun dışında herhangi bir sahte ihbar çıkmıyor.
Ee, peki hiç böyle kendini e, teslim olan var mı? Departmana gelip teslim olan kişiler var mı?
Evet, tabii ki de var. Ayrıca mesela adamlar market falan soyuyor. Aracımızın megafonundan söylediğimizde işte teslim olması takdirde hiçbir şey ceza işlem uygulamayacağımızı söylediğimizde direkt araçtan inip evet evet olan var.
Ee, durup teslim oluyorlar mı öyle? Peki e, soygun esnasındayken böyle kendini ikna edin, ikna edici e, şeylerinizi kullanarak e, soyguncuları ikna etmeyi başardığınız oldu mu?
Oldu.
E, tamam, güzel. E, aldığınız maaş ne kadar?
Ee, işe başladığımdan beri Los Santos Polis Departmanı'nda hiçbir şekilde bir maaş almadım daha ve bundan ayrıca şikayetçiyim.
<laughs> Buradan devlete sesleniyoruz.
Evet, buradan devlete sesleniyorum. Maaşımı istiyorum yani ne kadarsa.
<laughs> Peki şehirde şehirde dönen illegal olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunu da belirteyim. Şehirde illegal olması daha iyi olabilirdi yani. Çünkü illegalleri sevmem.
Tamam. E, peki şuradaki şeyde e, spor yapıyor musunuz burada?
Evet, tabii ki de yapıyorum ara sıra. Koşu yapıyorum, kondisyonumu geliştiriyorum.
E, güzel. E, sağlıklı beslenmeye dikkat ediyor musunuz?
Tabii ki de evet. Hiçbir şekilde sigara içmem. Ağzıma şu ana kadar hiç sürmedim, öyle söyleyebilirim size.
Güzel. Günde kaç saat burada spor yapıyorsunuz?
Yaklaşık olarak otuz dakika koşu yapıyorum. Sporda on dakika, on beş dakika zaten gün içinde spor yapmış oluyorum sağa sola koşturarak.
Anladım.
E, yararlı olduğunu düşünüyor musunuz peki?
Evet, çok yararlı bu arada.
E, peki spor dışında yaptığınız aktif- aktiviteler neler?
Ee, kaykay sürüyorum bu arada. Kaykay sürmeyi çok severim. Bisiklet olsun, dağ koşusu olsun.
Hı, anladım.
Öyle.
Peki genç sporculara ne önerirsiniz? Yani bu bunu yapmasına teşvik etmesi için, teşvik edilmesi için.
Her sabah altıda kalkıp hani bir koşu yapabilirler. Çalışabilirler. Düzenli beslenme.
E, güzel. Protein tozu kullandınız mı hiç?
Yok, hiç kullanmadım.
Şöyle e, vücut mesela spora başladıktan sonra mesela kaç ay içinde, kaç yıl içinde vücudunuz şekil aldı?
Aha. Benim altı ay içinde aldı.
Güzel. E,